Efendim merhaba. Bugün sizinle bugünlerde internetin, sosyal medyanın tırnak içinde adam ettiği, aslında adam değil de adam ettiği, tırnak içinde bilgili ettiği, aslında bilgili değil de bilgili ettiği,
Bilgiliymiş gibi gözüken yarı cahil bir adamdan bahsedeceğiz bugün.
bilgiliymiş. Evet. Cahil olduğu için de çok cüretkar, çok cesur davranıyor. Nereli, nerede yaşar, ne yapar inanın bilmiyorum. Hiç de ilgilenmiyorum. Adı neydi bu adamın?
Nick'ini biliyorum abi. Diamond Tema nickli.
Yani ismi belli değil.
Arnavut biri.
Peki nerede yaşıyor?
Abi en son Arnavutluğa kaçtı.
Evet.
Türkiye devleti tarafından suçlu bulunduğu için.
Şimdi bu çocuk, ben Allah için seyretmiyorum. Yani bu ergen, ergenliğini tamamlayamamış. Nereden beslendiği de bilinmez. Ne diyeyim şimdi, zehirli diyeceğim, adam yerine koymuş olacağım. Zehirli anlamında bile olmayan bir takım boş laflar eden bu çocuk, bu ergen dini laflar ediyor. Bir çıkarımda bulunuyor. Bu böyledir diyor. Ulan kaynak ver. Bu böyledir, bir çıkarımdır. Nereden varıyorsun buna? Mesela dedi ki bir yerde, evet,
Ben söyleyeyim mi nereden vardın abi? Oturma organının sağ lobundan varıyor.
üzerine oturduğu organdan alıyor cesaretini ve bilgisini. Mesela diyor ki okuma yazma oranı Osmanlı'da %2 idi. Senin ben yalanını yerim, yalanını. Senin ben ortaya attığın iddiaları yerim. Keşke Türkiye'de olsa da dini konularda bir kere kızıyorum. Böyle kelli felli Audi'lerde, Q8'lerde, Q9'larda gezen diyanetçi abiler var. Bunlar makam mevki işgal ediyorlar. Bilmem ne daire başkanları, bilmem ne başkanlar, bilmem ne il müftüleri, fetva makamları. Türkiye'de sorsam bir sürü İslam alemi var. Türkiye'de sorsam bir sürü gavs var, mürşit var. Biriniz şunun önüne çıkıp da bu çocuğu insanların yüzüne bakamayacak duruma getirmediniz. Tarihe geldi. Tarihle alakalı bir şeyler söylediğini gördük. Biz ona cevap vermeye başladık. Tarihe dadanana kadar, tarihle alakalı bir şeyler söyleyene kadar açıkçası çok da ilgilenmiyordum. Fakat mesela şu hadis, bu hadis, bundan şunu anlamak lazım diyor. Kendi anladığını ifade ediyor. Kendisi nasıl anlıyorsa onu gerçekmiş gibi zannediyor.
Bu arada bu herif, çocuk, adam artık neyle tabir etmek gerekiyorsa kendini orta çağ yüksek filozofu zannediyor, biliyor musun?
Evet.
Öyle pozlar veriyor, öyle kıyafetler giyiyor.
Ve ağırlar falan böyle. Bunun da en büyük sebebi Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki o yüksek yüksek koltuklarda oturup Audi Q8, Q9'lara binen, makam mevki ve fetva vermez makamına sahip abilerin yenilir madarı olursak biteriz korkusuyla karşılarına çıkmayışıdır. Ben çıkmam din konusunda, benim işim değil. Bana reddiye düzenleyen şarlatan, soytarı, şapşallar var ya, Onlar çıksın. O onların alanı. Şimdi diyor ki kendi alanımdan, benim alanımdan bahsediyorum. Diyor ki Osmanlı'da diyor okuma yazma oranı %2 idi diyor. Bir, yalancıyı ne yapsınlar? İftiracıyı ne yapsınlar? Diamond tema. Temo, tema, tema.
Tema. Tema bildiğin tema.
Tema. Ne yapsınlar yalancıyı?
Bir de sormak lazım abi, saydım mı lan diye.
%2 nereden buldun? Bu iddianı ispatlayacak belgen var mı? Şu Osmanlı'da nüfus sayımı ya da Osmanlı'daki okuma yazma oranını ortaya koyan istatistiki veriyi nereden aldın? Bizimle paylaş, ben de bileyim. Sevgili dostlar, bu ülkede Osmanlı'yı karalamak isteyenler %2 yalanına sığınıyorlar. Osmanlı'da okuma yazma oranı %2'ymiş. Bu yalana sığınıyor rezil kepazeler. Osmanlı'yı yüceltmek isteyenler, Osmanlı'yı da dünyanın merkezine koymak isteyenler %90 okuma yazma oranı var diyorlar. O da yalan.
Türkiye'de yok o kadar.
Türkiye bugün de muhtemelen o kadar yoktur. %2 de yalan, %90 da yalan. Velev ki 2 ya da 90 dediniz. Ben hem 2'ye hem 90'a soruyorum. Kaynağınız ne kardeşim? Osmanlı'nın hangi yüzyılında, hangi araştırma kurumu, hangi anket şirketi ya da hangi nazırlık, bakanlık Osmanlı'da okuma yazma oranının %2 veya 90 olduğunu ortaya çıkartan istatistiki bir çalışma yapıp bu verileri analizleyerek paylaşmış. Bir kaynağa, bir belgeye sormuş. Ben bu belgeyi, bu kaynağı istiyorum. Nereden buluyorsunuz bunu? Oturmak için Allah tarafından yaratılan musculus gluteus maximus ya da 3 harfli bir ismi var da onu söylemeyeyim. Gluteus maximus diyeyim. Onu yalnızca oturmak için kullanın. Kaynak için, atmış olduğunuz yalanları desteklemek için o kaynağa başvurmayın. O kaynağın başka bir görevi var.
Kısacası götünüzden element uydurmayın abi.
<laughs> Cem Yılmaz'ın dediği gibi Diamond Tema ve onun yardakçıları ve onun kaynak olarak gördüğü yalancı sahtekarlar. Götünüzden element uydurmayın, götünüzden kaynak uydurmayın.
Mutlu olmak için bir sebebimiz vardı böyle, hani Celal Şengör maksimum 10 sene daha yaşar.
Evet.
Ya bu yetişiyor arkasından, nasıl mutlu olalım biz ya?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Tarih konusunda çıksak ama ben öyle şey yapamam. Gözüne bakmam lazım. Dokunmam lazım. Üzerine üzerine gitmem lazım. Bir canlı yayın isterim. Ama o Arnavutluk'ta yaşıyor ya. Ben de Arnavutluğa gidemem. O da Türkiye'ye gelemiyor sanırım. Böyle ne bağlantı?
Online bağlantı.
Online Zoom mu deniyor? Zoom. Online bağlantı biçiminde tartışma yapmam. Önüme koyarım, karşıma koyarım ve karşıma net. Ben senin Diamond Tema, çocuk, velet, ben senin ağababalarını madara etmiş, Akit TV'de Götüne baktıra baktıra stüdyodan göndermiş adamım. Ben senin kaynak olarak okuduğun kitapların yazarlarını rezil rüsva etmiş adamım. Bir tane adam vardı, hayatta söylemem adını. Akit TV'de Atatürkçü, Kemalist bir arkadaş. İsmini söylemeyeyim, dedikodu olur. Atatürkçü bir arkadaş, Kemalist bir arkadaş. Ve çalışmaları var, kitapları var. CHP'ye yakın bir arkadaş. Dedi ki Osmanlı zamanında dedi fabrikalar yoktu dedi. Atatürk dediği fabrikaları açtı dedi. Bir dakika dur dedim. Bir tane seçim yapmadan, tek bir sandığa gitmeden, halka bir kere bile sormadan, Cumhurbaşkanlığı makamında oturarak başbakanları, meclis başkanlarını, milletvekillerini, bakanları kendisi paşa keyfine danışarak seçen Atatürk'ün yan gelip yatmadığını ispatlamak için 15 yılda açmış olduğu 3 tane fabrika adı say bakayım dedim. Karşımdaki böyle tuvaleti gelmiş de sıkışmış gibi oturarak böyle hareketler yaptı. Dedi ki ben sana 3 tane değil 13 tane sayarım dedi. Dedim ki güzel kardeşim lagaluga yapma, sömürü yapma, duygularımı sömürme. 13 tane istemiyorum senden, 3 tane istiyorum dedim. Abi sayamıyor. Dur dedi, şu bilgiyi vereyim sayacağım. Dedim ki o bilgi kalsın. Bana 3 tane fabrika adı vermezsen ben bu konuyu ilerletmeyeceğim dedim. Atatürk'ün 15 yıl boyunca saltanat sürmediğini, yan gelip yatmadığını, bu memleket için çalıştığını ispatlamak için bana 3 tane fabrika adı say dedim. Atatürk'ün kurduğu. Böyle hık mık kem küm. Sayamıyor. Enes o ara reklam girdi. Dedim ki kardeşim, reklam arasında, kardeşim neden saymıyorsun dedim. Dedi ki bilmiyorum. Enes itiraf da ediyor. Bilmiyorum dedi. Dedim yaz. Tek tek Atatürk'ün 15 yıl içerisinde kurmuş olduğu 18 tane fabrika adı saydım. 18 fabrika adı. Motor fabrikası var. Uçak motor fabrikası. Kayseri'de Aksam fabrikası var. Tek tek 18 tane fabrikayı saydım. O da onları yazdı. Sonra reklam bitti. Çaylarımız geldi. Programa başladık. Dedim ki abi kaldığım yerden devam ediyorum. Bana Atatürk'ün kurduğu 3 tane fabrika adı say dedim. Arkasına yaslandı. Dedi ki ne 3'ü kardeşim, ben sana 18 tane fabrika sayarım dedi. Kağıda baka baka saydı. Anladın mı bu Diamond Tema'nın kaynak olarak aldığı kitapların yazarlarını? Ben senin ağ babalarını madara etmiş stüdyodan göndermiş adamım. Keşke bir yerde karşılaşsak da dini iddialarına cevap vermem. O din görevlilerinin işi. Tarihi anlamda konuşmak isterim. Bir, Sultan Vahdettin'in bir İngiliz subayının önünde selam vererek başını eğdiğini söyleyen gerizekalılar. O İngiliz subayının değil İngiliz generali olduğunu ve İngiliz generalin de Harrington'dan getirilen bir belgenin Sultan Vahdettin'e iletilmesi gerektiği, iletilmesi için görevlendirildiğini bilmiyor. Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman'la, 4. Murat'la, Yavuz Sultan Selim'le Sultan Vahdettin'i aynı zannediyorlar. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın bir emri ile ağzından çıkan bir sözle Almanya'da, Berlin'de mahpus hayatı yaşayan Fransa kralı hapisten çıkartılırken tiz o adamı hapisten çıkartın emrine Almanlar uyarken Sultan Vahdettin'in ağzından çıkan sözler Bebek'te, Aksaray'da, Arnavutköy'de, Topkapı'da geçmiyordu. Birisi hükümdar, imparator, birisi sadece kağıt üstünde padişah, sözü saraydaki uşaklara bile geçmiyordu. Kanuni örneğini vererek o da padişah falan diyor ya. Kardeşim Sultan Vahdettin'i farklı bir yere koy.
Bakın şu anda ekranda Vahdettin'i görüyorsunuz. Vahdettin gidecek bir İngiliz askerine selam duracak, bir takım belgeler verecek. Yani sen padişahsın ya. Nasıl selam duruyorsun karşındaki bir askere? Değil mi? Biz zannediyoruz ki padişahlar böyle Muhteşem Yüzyıldaki gibi. Dosta düşmana korku salıyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Padişah dediğin adam karşıdaki askere eğilen, selam veren, o ne istiyorsa o evrakları teslim eden bir vaziyete düşmüş. Ve bakın aynı Vahdettin yıllar sonra Osmanlı dağıldıktan sonra Türkiye'den kaçarken yine İngilizlere sığınacak ve mektubu da şu anda ekranda. Mektupta yazan şeyler hem İngilizcesi var orada hem de orijinal Osmanlıcası var, isteyenler okuyabilir. Özetle şöyle: canım tehlikede, size iltica etmek istiyorum efendim, kurban olduğum, lütfen beni koruyun diyor adam. Kendi etti kendi buldu, hiç umurumda değil.
Mesela bak bir şey söyleyeceğim. Alman çeşmesi var ya Sultanahmet'te. Alman çeşmesinin içinde Hazreti Abdülhamit diyor. Hemen yanında Hazreti II. Wilhelm diyor.
Ona da Hazreti diyor.
Evet.
Neden peki?
Wow! Olan Hazreti Muhammed, Hazreti İsa, Hazreti bilmem ne varken Hazreti Wilhelm ne oluyor? Bu terminoloji fakirlerinin ortaya attığı bir iddia. Hazret sevgili demek. Sevgili Wilhelm, kıymetli Wilhelm, kıymetli Alman İmparatoru Wilhelm, değerli Almanya İmparatoru, Prusya İmparatoru Wilhelm. Ne oldu şimdi? Hazret Arapça, sevgili Türkçe. Ne oldu?
Öyle o etkili, vay bunlar vatan hainiymiş diyecek şey gitti.
Evet. Hazret kelimesinin Türkçesi sevgilidir ve büyüklere hazret derler. Zat-ı şahane gibi. Siz Deniz Hazretleri, hoş geldiniz efendim. Ne oldu şimdi? Şansölye Hazretleri, efendim Vali Hazretleri. Yo, olmuyor mu Vali Hazretleri? Komutan Hazret. Hazret kelimesiyle bir şeyi töhmet altında bırakıyorlar. Bu da bir generalle konuşması. Efendim İstanbul'un anahtarını bir yüzbaşıya veriyormuş. Ulan o adamın yüzbaşı olduğunu nereden biliyorsun? Bir, iki, gerizekalılar. Gerizekalı.
Geri zekalı. Sultan Vahdettin'in İstanbul'un
Bir dakika, bu gerizekalı lafı bu arada yanlış iddialarda bulunanlara. Değil mi abi?
hepsine birden, hepsine birden, hepsine birden yanlış iddiada bulunup töhmet altında bırakan herkese. Neymiş? Bu gerizekalıların iddiasına göre Sultan Vahdettin İstanbul'un anahtarını bir İngiliz subayına veriyormuş. Ulan İstanbul'un anahtarı mı var? Aptal herif. Bir şehrin anahtarı mı var? İstanbul kale mi ki? Son Roma İmparatoru 11. Konstantin Dragezes Paleologos 1453 zamandaki gibi İstanbul bir kale mi ki anahtarı olsun? İstanbul'un bir sürü yolu var, kapısı var. Ne anahtarından bahsediyorsunuz siz?
Şehir anahtarı anlamında bir şey var mı İstanbul?
Hayır canım. O vermiş oldukları nameler iki devlet arasında protokol imzalayıp veriyorlar ya, barış antlaşmasına benzeyen. Bu kadar basit. Bir kutu veriyor, işte burada anahtar var diyor. Hani var ya Abdülhamid'in gözünden, burnundan kanlar akan bir fotoğrafı. İşte Abdülhamid'i dövmüşler. Halbuki 1930'larda Paris'te çekilen bir tiyatro oyunu ya. Bilmiyorlar, atıyorlar. Bu Diamond Tema denilen ergen çocuk, ağır abi takılan ergen çocuk diyor ki Sultan Vahdettin İngilizlere sığındı. Bir şey söyleyeceğim sana Diamond Tema. Mustafa Kemal Samsun'a giderken kime sığındı? Bu arada sığınmak tabirini sen söylüyorsun diye ben söylüyorum. Mustafa Kemal de Samsun'a giderken İngilizlerden vize aldı. Neden vize aldı İngilizlerden? Neden Samsun'a giderken elini kolunu sallayarak Bandırma vapuruna binerek İstanbul'dan Samsun'a gitmedi de İngiliz komutan John Godolphin Bennett'ten vize aldı? Dur şimdi, inanmazsınız vizeyi. Şu an karşınızda Mustafa Kemal'in 16 Mayıs Cuma günü 1919'da Samsun'a çıkarken John Godolphin Bennett tarafından verilmiş Samsun vizesini görüyorsunuz. Samsun yazıyor bile.
Peki abi, bu Vahdettin o kadar kötü bir adam. Mustafa Kemal Nutuk'ta onun için hain der, daha ağır laflar da eder.
Evet.
İngilizlerin önünde işte komutana eğilmiş, selam vermiş vesaire. Ülkenize alın demiş.
Evet.
İltica ile beni ülkenize alın demiş. Peki bu adam gerçekten de iltica etti değil mi İngiltere'ye?
Evet.
Bu neden oldu peki? Yani bu adam hain değilse eğer, bu Diamond Tema denen şahsın iddia ettiği ve aslında kaynaklarda böyle geçen bir şey var.
Evet.
İltica etme olayı.
Kaynaklarda böyle geçmiyor. Diamond Tema'nın kaynaklarında böyle geçiyor.
Peki bu kaynakların olay nasıl anlatılıyor?
Murat Bardakçı Şahbaba mesela.
Ne diyor mesela Şah Baba'da?
Orada diyor ki denizler Ege, Marmara, Karadeniz İngiliz toprağı sayılıyor. İngiliz toprağına girmek için ne almak gerekiyor?
Vize.
Mustafa Kemal de vize aldı işte. Sultan Vahdettin neye binmesi gerekiyor?
Gemiye binecek.
Gemi nereden gidecek?
Denizden.
Deniz kimin toprağı?
İngiltere'nin.
Kimden vize alacak, kime izin isteyecek, kime izin isteyecek gitmek için?
İngiltere'den.
Refet Bele'den dinleyelim. Diamond Tema. Tema, Diamond Tema. Adın her neyse, her ne karın ağrısıysan. Refet Bele, Sultan Vahdettin'i bu ülkeden gönderen albay kendi hatıralarında Bu arada hatıraları yok. Gazetelere vermiş olduğu günlük hatıralar kitaplaştırıldı. Öyle oldu. Onu da sana söyleyeyim. O hatıralarda diyor ki Ankara hükümeti 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırınca 15 Kasım 1922'de Ankara hükümetinin kaldırdığı saltanat kanununu Sultan Vahdettin'e tebliğ etmek için İstanbul'a geldim. Dolmabahçe Sarayı'nda görüştük. Öyle bir bacak bacak üstüne attım ki bacağımın ucu Sultan Vahdettin'e değmek üzereydi. Ve ona dedim ki Halife Hazretleri, Sultan Vahdettin bozuldu. Saltanatsız bir hilafet olmaz dedi. Refet Bele dedi ki Halife Hazretleri, malumunuz üzeredir ki bizler saltanatı kaldırdık. Siz şu an yalnızca halifesiniz. Saltanat yok. Sultan Vahdettin ben bunu kabul etmiyorum dedi. Refet Bele dedi ki biz size bunu tebliğ ettik. Bir de bu ülkeden gitmeniz gerekiyor. Sultan Vahdettin dedi ki benim kafama sık. Refet Bele yazıyor bunları hatıralarında. Kafama sık ama bana bu ülkeden git deme. Benim atalarımın arasında delisi vardır, şapşalı vardır, aptalı vardır. Ama ülkesini terk eden bir hain yoktur. Demek ki Vahdettin'e göre ülkeyi terk etmek neymiş?
Hainlik.
İhanetmiş. Benim dedelerimin arasında ülkesini terk eden bir hain yoktur. Kafama sık, ben gitmeyeceğim dedi. Bunun üzerine dedi ki Refet Bele, Halife Hazretleri, halk ikiye bölündü. Saltanatçılarla cumhuriyetçiler. Eğer siz buradan gitmezseniz güçleriniz sizden alacaklar ve halk girecek birbirine. Düşmanı bitirdik. Düşmanı bu ülkeden gönderdik. Yani göndermediler de o an itibariyle Mudanya imzalandığı için İngilizlerin de gitmesi planlandı. Gönderdik. Ama şu an iç savaşla karşı karşıyayız. Halk birbirini vuracak. Bu yüzden buradan gitmeniz lazım. 2 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay ne olur gidin. Biz size haber verdiğimizde geri geleceksiniz. Ama gitmeniz lazım ki ortalık sakinleşsin. Bunun üzerine Sultan Vahdettin halk birbirine girmesin diye kısmi ve süreli hicret diyor buna Medine Beyannamesi'nde. Halk birbirine girmesin diye kısmi hicreti kabul ettim. Enes, bu ülkeden gidiyorsun. 40 takım elbisen var. Kaçını götürürsün?
Komple mi gidiyorum?
Komple gidiyorsun. Emrine gemi verdiler.
40'ını da götürürüm abi.
40'ını götürürsün. Topkapı Sarayı'nda 5 atıyorum bilmiyorum ne kadar. 5 ton altın var. Kaçını götürürsün?
5 ton da götürürüm.
Götürürsün. Hanımların var, karıların var.
Çocukların var, torunların var. Kaçını götürürsün?
Hepsini götürürüm.
Evet. Sultan Vahdettin ne yapmış? Yalnızca 4 takım elbise götürmüş. Bana yarenlik etsin diye de küçük oğlu Mehmet Ertuğrul'u götürmüş. Hanımı, yaşlı hanımı burada. Diğer hanımı burada. Kızları Sabiha ve Ulviye burada. Torunlar burada. Hizmetçiler burada. Topkapı Sarayı'nın hazinelerine dokunmamış. Bir tane altın yüzük yanına koymamış. Kendi maaşının 13 günlüğünü, anlaşılmıştır ki ben yarın gidiyorum. Hazine kethüdası Refik Bey'e söylüyor. Ben bu ülkeden gidiyorum, 13 gün bu millete padişahlık yapamayacağım. Maaşımın 13 günlüğünü al diyor. 17 Kasım'da giden Vahdettin 30 gün ya bir ay 13 günlüğünü hazineye geri veriyor. Tamam diyor, kısmi olarak, süreli olarak gitmeyi kabul ediyorum. Refet Bele gönderiyor. O da diyor ki General Harrington'la konuştuk. Kimdir General Harrington? İngiliz İşgal Kuvvetleri Genel Komutanı Enes. Diyor ki Refet Bele, ben Harrington'la konuştum Enes. Demek ki hazırlamışlar. Harrington'la konuştum. Sizin bu ülkeden gitmeniz için sizin yazılı müracaatta bulunmanız gerekiyormuş. Aksi halde halifeyi kaçırmak suçundan kendi sömürge ülkelerimizde, Hindistan'da, Bangladeş'te, efendim Pakistan yok o aralar daha kurulmadı. Moritanya'da, Senegal'de Müslümanları anlatamam diyor. Kendi sömürge ülkeleri. Ben diyor kendi sömürge ülkelerimdeki Müslümanları bunu anlatamam. Halifemizi kaçırdın derler, bize isyan ederler. Bir de Afrika ve Asya'daki ülkelerle uğraşmayalım. Bir yazılı başvuruda bulunun bize diyor. Bizim makamımıza. Tamam diyor Refet Bele. Diyor ki bir yazılı başvurunuzu istiyor kıymetli Halife Hazretleri. Bunun üzerine Vahdettin diyor ki ona ben bir tek satır bile yazmam. Şu an kafam durmuş durumda. Ben bir şey yazamam. Sultan Vahdettin diyor ki yaz, benim adıma imza atacağım. Refet Bele diyor ki olmaz. Senin yazın olması gerekiyor. Yahu bu anlattıklarım Diamond Tema ve Diamond Tema'nın beslendiği kaynaklar. Yeter artık, yalanlar yeter yeter. Ya yeter ya. Adamlar ölmüş, iftira atmaktan bıkmıyorsunuz ya. Diyor ki ben yazamam. Sen yaz diyor Refet Bele'ye. Refet Bele diyor ki efendim sizin el yazınızla istiyorlar. Ben yazamam. Vahdettin diyor ki aklıma tek bir kelime gelmiyor. Diyor ki Refet Bele ben söyleyeceğim, siz yazın. Bunun üzerine alıyor Vahdettin. Dersaadet İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington Hazretlerini. Aha bir hazret daha var. Hazretlerine. İstanbul'da Diamond Tema'nın bilmediği, bu yüzden özetle dediği mektubu ezbere söylüyorum şimdi Enes. Bir yere bakıyor muyum?
Bakmıyorsun.
Bak masada boş mu?
Boş.
Bak okuyorum şimdi.
Hayatımı İstanbul'da tehlikede gördüğümden bunları Refet Bele söylüyor, Vahdettin de yazıyor. Bir an evvel İngiliz devleti fehimanesine iltica etmek istiyorum. Mehmet Vahdettin imzasını atıyor. Ezbere bildiğim bir mektup. Hadi bırakın, bana inanmıyorsunuz. Tamam, inanmayın. Ahmet Anapalı kurtuluşun faturasını ödeyen adam. Aha şu an kitap karşınızda. Ulan 550 sayfa. 550 sayfalık bir kitabı yazmak için 3600 tane kaynak kullandım ben. Yalan söylüyorlar, ben her satıra bir kaynak kullandım ya. 3600 tane kaynakla 550 sayfa kitap yazdım. Orada da bu mektubun aslını koydum. Hadi bana inanmıyorsunuz, tamam. Murat Bardakçı, Şah Baba, açın o mektubu kim yazdırdı? O cümleleri kim söyledi? Öncesindeki hangi konuşmalar oldu? O cümleler kime aittir? Refet Bele ile Atatürk arasındaki bağlantı ne? General Harrington'la Vahdettin mi görüştü? Ankara'dan gelen Refet Bele mi görüştü? Bütün bunları bil, öyle konuş. Diamond Tema çocuk. Ayağıma takılma. Seni ezerim. Seni ezer geçerim, farkını bile varmaz. Yapma böyle. Sevgili dostlar, bunlara prim vermeyin. Bunlar ayrı kotu gibi. Bunlar yosun, kökü mökü yok. Çektiğin zaman gelirler. Kaynaklı tarih yapmak lazım. Bir tane kaynak vermiyor. Diyorlar diyor. Diyor ne demek? Kaynak, kaynak. %2'lik iddianı, Osmanlı'daki okuma yazma oranının %2 olduğu iddiasını ispatlamadığın sürece sen iftiracı olarak kalacaksın. Sevgili dostlar, Allah'a emanet olun.